Denizli Atatürk Stadyumu'ndan herkese mutlu akşamlar sayın seyirciler. Arkada Bursaspor taraftarlarının tezahüratının sesleri geliyor mu bilmiyorum ama Bursasporlu taraftarlar şu anda galibiyeti, Denizli'de galibiyeti doyasıya kutladıklarını sizlere aktarabiliriz. Şu anda Bursaspor taraftarları oldukça coşkulu. Mücadelenin sonunda TRT Spor ve beIN Sports ekranlara getirdi mi bilmiyorum. Ama size yaşananları aktarmak istiyorum. Mücadele tamamlandıktan sonra Bursasporlu taraftarlar Denizli'de girdikleri tribünde Bursasporlu oyuncuları tribüne çağırdı ve Bursasporlu oyuncular da omuz omuza girerek güzeller içinden bir seni seçtim bestesini söyledi. Gerçekten görmeye değer anlardı. Bu sezon için görmek istediğimiz görüntülerdi, özlediğimiz görüntülerdi. Şu anda arkadan ses geliyor mu tekrar bilmiyorum ama Bursasporlu taraftarların sesi doyasıya geliyor. Galibiyeti doyasıya kutluyor. Bugün 4 otobüs, Bursa'dan 4 otobüs geldi Denizli'ye ve Bursaspor'u desteklemek için geldiklerini sizlere aktarabiliriz. Oldukça heyecanlı, oldukça güzel bir maç tamamlandı. Şu anda saha dışını anlatmaktan saha içine geçemedik. Spor Toto 1. Lig'in 15. haftasında Bursaspor Denizlispor deplasmanına konuk oldu. Bursaspor için oldukça kritik bir mücadeleydi. Çünkü Manisa FK bugün gündüz maçında Kocaelispor'u mağlup etmişti ve Bursaspor küme düşme hattına girmişti. Yani böyle olunca bu maçın önemi kat kat arttı. Mücadele öncesi Bursaspor Başkanı Hayrettin Gülgüler'le görüşme fırsatım oldu. Gerçekten kendisi çok gergindi. Bu maçı kazanmak istediklerinin altını çiziyordu ve gergin bir halde olduğunu söyleyebiliriz. Oyuncuların durumunun ise iyi olduğunu öğrenmiştik mücadele öncesi. Mücadele başladı ve Bursaspor maçı oldukça etkili başladığını sizlere aktarabiliriz. Yeşil beyazlı ekip Akolatse ile girdi. Özellikle bugün Akolatse'nin yakalamış olduğu pozisyonlar gerçekten çok önemliydi. Bugün çok iyi oynadı. Bursaspor mücadelenin 35. dakikasında Massimo Bruno ile birlikte 1-0 öne geçti. Ardından Yeşil Beyazlar 40. dakikada Namık Alaskarov'un harika golüyle farkı 2'ye çıkardı. İlk yarı bu skorla tamamlandı. Mücadelenin ikinci yarısında 60. dakikada Tim Matas farkı 3'e çıkardı. Maçın skorunu ise Darri belirledi. 2 dakika Matas'ın attığı golden 2 dakika sonra Darri farkı 2'ye indirdi. Kalan 30 dakikada başka gol olmayınca Bursaspor şu anda 3 puan aldı. 3-1'lik galibiyetle ve playoff'la puan farkını 5'e indirdi. Hemen değerli Barış Yalım'ı alacağım ben programa. Onun yorumlarını merak ediyorum. Abi şu an oldukça coşkulu bir havanın olduğunu söyleyebiliriz size.
Evet Oktay, <laughs> şimdi ben de oradan geldim.
Bursa gibi.
Bir gideyim dedim, bakayım dedim.
Evet.
Yaklaşık 100-150 kadar taraftar şu an Paşa Selim Cumhurbaşkanı diye <laughs> tezahürat yapıyorlar. Gerçekten güzel ortam var. Sen de güzel bir giriş yaptın. Bursaspor 3-1'lik bir galibiyet. Zaten özlediğimiz, beklediğimiz bir oyun anlayışı. Fatih Tekke'ye de geçmiş olsun diyoruz. Zaten olacağı da buydu yani.
Bir kulağımız da orada. Ne olur, güzel bir atmosfer var orada. Bursaspor'un bu galibiyeti çok önemli Oktay. 17 puana ulaştı yeşil beyaz takım. 17 puan belki şu anda az görünebilir ama playoff'la 5 puanlık bir fark var.
5 puan kaldı.
Eğer Bursaspor bu şekilde devam ederse, bu oyun tarzıyla devam ederse tabii ki Denizlispor'un beklentilerden çok uzak bir oyun şeyi var.
Teknik direktörün Fatih Tekke olduğunu söyleyelim.
Fatih Tekke top yapıyor, sağ yapıyor, sol yapıyor.
Yani geri gidiyor, evet.
Hep bizim alıştığımız şeyler. Bursaspor önemli bir galibiyet almıştır. Gol atan Tim Mataz'ı da tebrik ederiz. Belki ilerleyen haftalarda bu gol onun belki bir zinciri kırmasına neden olmuştur ama
Yani kesin. Ben abi bir pozisyon, çok müsait bir pozisyona daha girmişti. Orada kaleci çıkar. Onunla gol atsaydı belki zinciri kıracaktı.
ya beklenilen, bak şu anda Bursaspor'u taraftarları sağladılar.
Atalar.
Orada bir polis kordonu çekmişlerdi, bir beklenirler. Bursaspor taraftarı Denizlispor taraftarıyla biraz da böyle kardeş tarzında işte Denizlispor da vardı. Denizlispor taraftarı Bursaspor futbolcu çağırdı.
Evet.
Çok ilginç görüntüler de vardı.
Abi maçın şu anda TRT Spor ve beIN Sports kameraları göstermemiş.
Gerçekten centilmence. Evet.
Akolatse'nin pozisyonunda ne oldu? Öncelikle Hakan Çinemre'yle yaşadığı pozisyonda ne oldu? Onu bir aktaralım. Çünkü bizim gözümüzün önünde oldu pozisyon. Orada çok soruyorlar.
Oktay, vallahi çok ilginç şeyler de oldu Oktay. <laughs> Akolase zannediyorum faul yapmamış. Yani şimdi bizde de faul yapmıyor.
Evet.
Daha sonra gol olduktan sonra Akolatse'nin üstüne inanılmaz derecede bir yani artık küfürlerle müfürlerle koştu.
Orada Aissati ile olan Hakan Çinemre
Akolase neye uğradığını şaşırdı. Geliyor adam yani üstüne üstüne geliyor. Akolase de bir karate hareketiyle.
saldıracak.
Yani ben şunu gördüm. Şöyle bir şey yapar. Yani itledi şöyle.
Bitledi.
İtledi. İnsanlar tabii boğazladı falan diyorlar ama yani şu şekilde bir vuruş vardı. Orada eyvah dedik hani kırmızı çıkarmaya eder mi falan. Allah'tan sarıyla kurt.
Ama orada yedek kulübesindeki yedek kalecisi Denizlispor'un tekme attığını gördük ve yani bayağı çok fazla karıştı.
Çok karıştı Oktay. Çok karıştı. Tabii tabii çok karıştı ortalık. Çok karıştı. Allah'tan orada iyi şey yaptık.
Evet.
Sıyırdık yani ben sana söyleyeyim. Ne olur ne olmaz Oktay. O adam gole giden adamı düşürüyor, sarı kart veriyor. Yani bu pozisyonda kırmızı kart verebilirdi hakem. Değil mi? Yani o yüzden böylesine önemli bir galibiyet gelmesini engel teşkil edebilirdi o kırmızı kart. Allah'tan olmadı. Bursaspor zorlu bir deplasmandan 3 puanla döndü. Fatih Tekke'ye de güzel bir cevap oldu. Çok umurumuzda değil Fatih Tekke. Ancak Bursaspor'un şu an
Mücadele öncesi bütün futbolcuların Fatih Tekke'ye gittiğini hatırlatalım abi. Yani evet.
gitti tabii şimdi yani insanlık bu yani bu kadar da şey değil yani adam düşman değil şey değil.
Evet.
Adam teknik direktörlük kariyerinde kötü gidiyorsa bu futbolcuların şey değil. Şimdi sen de kötü gidiyor, ben de kötü yorum yapabilirim. Sen beni sevmeyeceğim yani. Ben ayrılabilirim buradan ama sen beni seversen geldiğin zaman bir öpersin yani.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> O yüzden sıkıntı olmaz. Bursaspor Denizli deplasmanından çok önemli bir 3 puan almıştır Oktay.
Nasıl oynadı abi Bursaspor bugün?
Bursaspor güzel oynadı Oktay. İlk yarı tıkır tıkır oynadı.
Yani 3 tane direkten dönen top var.
3 tane top direkten döndü. 3 tane gol var. Ataklar var. İşte kaleciyle karşı karşıya kalacak. Sarılıyor, düşürüyor Akolase değil mi? Yine orada Akolase.
Evet.
Akolase çok iyi oynadı bugün.
Kırmızı Akolasya bugün neydi abi?
Çok güzel oynadı yani. Böyle tabiri caizse at gibi dersin ya. Bir atıyor topu önüne hemen 2 metre önüne geçiyor rakibin. İşte biz de beklediğimiz şeyler bunlar. Görüntüler bunlar.
Yani Bursaspor'un işte Kırşehir'deki Akolasya ile bu Akolasya arasında fark var mesela. Atıyorum şimdi yani.
Evet.
Yani Tim Matavž, o da gerçi Tim Matavž yine çok iyi oynamadı da.
Yani attığı gol Evet, gol attı.
Olsun, gol attı. O zinciri kırdı. O zinciri kırması Altınordu'dan sonra ikinci golünü attı. Zincir kırması önemliydi Oktay. Bursaspor bu dakikadan sonra bu seriyi sürdürmesi gerekiyor. Manisa FK ile oynayacak Timsah Park'ta. Ondan sonra Ümraniye deplasmanına gidecek. Ümraniye son 3 maçını kaybetti zannediyorum değil mi? 3'te 0 yaptılar. Ümraniye bir tokat da Bursaspor'dan gelir diye umuyorum. Manisa FK'yı içeride Ümraniye'nin de deplasmanda yenersen yani şimdi bu sefer değişik bir atmosfere bürünebilir.
Evet.
Hemen de gaza gelmek istemiyorum.
Evet.
Güzel oyunlar oluyor. Tabii şimdi güzel bir galibiyet olduktan sonra da insan mutluluğunu kameralar karşısında dile getiriyor. Tabii ki eksikleri var Bursaspor'un. Şimdi Denizli ligin zayıf ekiplerinden bir tanesi bak Oktay. Zaten şu an küme düşme hattında.
Evet. Evet. Şu an 16. sırayı onlara devrettik.
Yani bak küme düşme hattındakileri yeniyoruz biz. Sıkıntı yok. Balıkesir'dir, Bolu'dur işte yeniyoruz.
Altınordu'yu yenemedik.
Yani şimdi biz Altınordu'yu yenemedik.
Evet.
Yani şimdi bundan sonra üst sıralarda eğer hedefin üst sıralarsa üst sıralardaki yeneceksin. Yani alt sıralar diye elbette yani. Şimdi işin mizacı bu. Ama Bursaspor bu oyun tarzını daha güçlü rakiplerine karşı da kabul ettirirse bundan sonraki süreçte ben başarı sağlayacağını düşünüyorum.
Abi bugün stoper hattında Taha ile Zalazar oynadı. İkisi hakkında nasıl yorum yapmak istersin? Zalazar bugün sanki birazcık
Ya Zalazar yine mücadele etti.
evet.
Sonunda hatta bir kayarak topu falan çıkardı.
Evet.
Tabii eksikler oluyor. Bir Oktay ayağına geçiyor. Taha Altı kardeşle son iki maçtır hani oynadığı iki maçta nasıl görüntü var?
Evet.
Şimdi bugünkü görüntüsü nasıl?
Çok gerçekten iyi.
İyiydi. Yani takım sahaya konsantre olduğu zaman bir şeyler başarabilecek. Sadece konsantrasyonları sahaya veremiyorlar bu dönemlerde. Yani bu sezon sahaya maalesef konsantrasyon eksikliği var Yeşil Beyaz takımın. Bu karşılaşmada konsantrasyon tamdı. Ciddi bir şekilde sahaya çıktılar. O oyun anlayışı belli.
Maçın ilk dakikasından beri aslında maçı ne kadar istediğini belli etti Bursaspor.
Atak var. Tabii.
Yani senin bir şeyin vardı abi, Denizlispor da onu yaptı. Denizlispor ilk yarı çok kötü oynadı. Bursaspor ilk yarıda gollerini attı.
Evet.
İkinci yarıda bir anda Denizlispor böyle topu almaya başladı, oynamaya başladı.
Oktay, Fatih Tekke geldikten sonra ben Denizlispor'u bir takip edeyim dedim. İki maçını takip ettim işte o dönemde. Ya ilk yarıda inanılmaz kötü oynuyor Oktay. İnanılmaz kötü oynuyor. İkinci yarılarda da Denizli inanılmaz iyi oynuyor. Hatta bak Evren Çiftçili de buradan dinliyordur. WhatsApp grubumuz var, orada yazdım. Dedim ki Bursa ilk yarıda 1-2 tane atması lazım. Çünkü ikinci yarıda iyi oynuyor adamlar. Değişik bir tür.
Evet.
2 tane attı nitekim. İkinci yarıda hakikaten adamlar da iyi oynadı. Bak 3-1'i buldu ya.
Evet.
Gaza geldiler. 3-2 bulsalar 3-2 bulsalar bize biraz hava soğuk, yani titredik yani hafiften.
Bir anda tribünler de gaza geldi abi.
3-2 bulsalar sıkıntı yaşar mıyız yaşamaz mıyız diye. Allah'tan Bursaspor defansı, Bursaspor futbolcular konsantrasyonu iyi yaptı. Hatta 4'ü 5'i de bulabilirlerdi. Nitekim
Namık'ın golü için ne diyorsun abi? Orada İsmail Yüksel'in çok güzel bir pası vardı ve Namık'ın güzel bir...
çok klas. Çok klas. Namık'ın çok klas bir vuruşu var. Massimo da daha önceki maçlarda bir tane klas. Hani klas demek ki bunları vurabiliyor bu topçular.
Evet.
Bunları vurdurmak lazım. Özcan Bizati'ye buradan sesleniyorum. Bu topçulara bunları vurdurun. Oynatın.
Serbest bırakın.
Ben ama hala Tim Matavž'ın niye 11'de oynadığını hala soru işareti kafamda.
Orada Batuhan Kör 11 şansı bekliyor. Girdi, kuvvetli, güçlü, omuz atıyor, bir şey yapıyor.
Jorquera'da son 5 dakika girdi tekrardan abi.
Jorquera son 5 dakikalar girmesi lazım.
Abi sence son 5 dakika, son 15 maçta Jorquera saz eline alır mı sence? Ne düşünüyorsun?
Yok, alamaz Oktay. Vallahi yani gönül ister ki alsın da yani görüntüsü çok hoş değil yani Jorquera'nın. Tabii ki eski Jorquera gözümüzde canlanıyor. Hani var ya şarkı, gözümde canlanıyor koskoca mazi.
Koskocaman.
Evet, Jorquera'yı seviyoruz ama kendi gelişmesi lazım. Hani son haftalarda tabii ki form tutarsa neden olmasın? Jorquera bu yani.
Evet.
Adam topu aldı mı top ayağına yakışıyor. O ayrı ama fiziki anlamda biraz zayıfları var.
Burak Altıparmak kaptan olarak döndü ve Denizlispor'un eski futbolcusu. Bugün ona da Denizli tribünlerinden oldukça bir ilgi vardı.
İlgi vardı.
Burak Altıparmak'la ilgili bu maç için ne söylersin abi? Hem kaptan oluşuyla hem dönüşüyle alakalı.
Burak Altıparmak'ın dönüşüyle alakalı ilginç kulağımıza şeyler de geliyor. Yani Burak profesyonel bir futbolcu. Değişik badireler atlattı kulüple birlikte. Sözleşmesi feshedilme kararı alınmışken tekrar geri döndü. Sadece Burak döndü. Diğer Aykut Akgün ve Cüneyt Göz gitti. Burak da ayağının tozuyla da 11'e girdi. Yani Burak o kadar ihtiyaç varmış ki.
Evet.
Yani Burak gel kardeşim, hani çektiler.
<laughs> Evet.
Al 11'desin tamam hadi lütfen ya.
Evet.
Yani kaptan ol, al pozu bandı.
Kaptan ol direkt.
Emirhan nerede? Emirhan yok zaten.
Emirhan zaten yok.
Pozu bandı kaldı Emirhan'a, yazık. Yani bu Emirhan Aydoğan'a yapılmış bir üzüntülü bir süreç bu.
Gerçekten üzücü.
Emirhan ne kadar kötü olursa olsun nokta. Performans anlamında söylüyorum. Ne kadar kötü olsun. Bursaspor'un birinci kaptanına bu şekilde davranılmaz. Bak ben sana ne söyleyeyim. Emirhan nasıl davranıyor acaba kulübü, onu da bilemiyoruz. Hani her iki tarafı da dinlemek gerekiyor diyoruz ya. Ama biz hiç iki tarafa da bakmadan baktığımda Bursaspor kulübünün, Bursaspor A takımının birinci kaptanı hiçbir zaman bu duruma düşürülmez.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Düşürülmez. Ya da dersin ki Emirhan Aydoğan teşekkür ederiz bize katkılarından dolayı.
Teşekkür edersin ve teşekkür ederiz. Kaptandan dolayı bundan sonra yollarımızı ayırıyoruz.
Ama böyle kadro dışı bırakarak, çocuk gibi davranarak, yok gençleştirme operasyonunu o filelere takılarak, yani 24 yaşındaki adam gençleştirmeye takılıyorsa yazık yani. Bunlar olmaması gerekiyor. Yoksa Emirhan Aydoğan'ın performansı zaten bu sezon oldukça kötüydü.
Abi peki mücadeleden önce Başkan Ertin Gülgüler'le bir denk geldik. Çok gergindi.
Tabii şimdi Oktay, ben dedim ki hani biraz moraller bozuk gibi başkanım dedim. Hani nedir? Ya Barış dedi hani kaçıncı sıradayız bilgin var mı? 16. sıradayız. Ondan dedi bozuk dedi. Yani eğlenceli halimiz yok dedi. Normal bir şekilde. Hatta biz de, ben de o kendisine şunu söyledim. Biz de yayınlarda biraz pozitif, hani inşallah bugün kazanacağız. İşte zorlu deplasman ama kazanmamız gerekiyor. Haydi falan diye söylüyoruz. Taraftarlar camia bize böyle şey yapıyor. Ya siz hangi takımı izliyorsunuz?
Evet, evet.
Ne diyorsunuz siz diye böyle insanlar eleştirilerde de bulunuyor dedim başkana. Doğru söylüyorlar. Ben de <clears throat> başkan değil de o tarafta olsaydım dedi. Ben de sizi eleştiririm dedi.
Şu anda Genel Müdürümüz Evren Şimşir yazıyor ki taraftarın yoğun bilgisi varmış. Bilet fiyatları düşsün önümüzdeki maça diye. Çünkü en son bilet fiyatları 30 lira, kale arkaları 30 lira diye bir yapılmıştı.
Tabii kombineler çıktı da bir haftalık kombine çıktı. Ya adam belki alamadı yani kombineyi.
Yani şu an şunu kesinlikle, kesinlikle.
Zaten ondan önce de konuştuk. 30 liralık bir kale arkası tabii ki çok iyi bir görüntü değil. Kesinlikle ama kesinlikle Evren Şimşir'le katılıyorum, düşmesi gerekiyor. Ya buraya bugün gelen taraftar sayısı 100 Oktay, 100-150.
Yani evet, evet yani oldukça da 500 kilometre öteden geldi bu taraftarlar ve deplasman yasağının olduğu bir ortamda bu taraftarlar geldi.
Bak 100-150. Evet. Gerçekten Deplasman yasağının olduğu zamanda bile Bursaspor'u yalnız bırakmayan bir taraftar topluluğundan bahsediyoruz. Bu taraftar topluluğunu gerçekten her şeyi hak ediyor, başarıyı hak ediyor, mutluluğu hak ediyor. Şu anda bak ne kadar mutlular, nasıl mutlu mutlu ayrıldılar.
Şimdi buradan 5 saat çok güzel bir şekilde yol gidecek.
Eğlene eğlene gidecekler. Eğlene eğlene kazası belası inşallah Bursa'ya ulaşırlar.
Evet.
Bizler de yayınlarımızı sürdüreceğiz. Hatta Oktay şöyle de izleyenlerimize bilgi verelim. Yarın pres programı var.
Evet.
Pres programında belki özel konuklarımız da olabilir. Olmazsa da bizi dinleyecekler, sıkıntı yok.
Evet.
Ama Bursaspor galip geldiği zaman mutlu bir program. Herkesi ekran başına bekliyoruz. Yarın saat 20'de pres programında belki sürpriz konuklarımız olabilir. Tekrarlayalım. Bursaspor konuşacağız. Mutluluğu konuşacağız. 17 puana ulaştı Bursaspor. Az önce programın başında da söylediğim gibi playoff barajı şu anda 22.
Evet.
Bursaspor 17 puanda. Hiçbir şey kaybedilmiş değil. Daha sezonun ortasına dahi gelmedik. Bu bağlamda Bursaspor'un içerideki maçları çok önemli. İçeride puan kaybetmemesi gerekiyor. Manisa ile oynayacak. Ondan sonra Ümraniye. Daha sonra içeride kimle oynuyor Oktay? Bir
Ümraniye, Bandırma, Menemen.
Bandırma Menemen.
Ligi devreyi.
4 tane maçı kaldı. Devre 4 tane maçı kaldı. Devreden sonra Bursaspor'un bir Türkiye Kupası maçı var.
Evet, Gaziantep'te.
Gaziantep'e gidecek. Oradan da Antalya kampı olur diye düşünüyoruz. Çünkü ikinci yarının ilk maçı Adana Spor'la bir Antalya kampı geçirilebilir bir haftalık.
Maçı Adana.
Orada da bir hazırlık maçı oynanabilir. Yani Bursaspor neredeyse Bursaspor da bugün orada. Allah kısmet ederse her noktada birlikte olacağız. Umarım bu hafta antrenman açılır. Bir Özcan Bizati'yi görürüz, bir futbolcuları görürüz.
Evet.
Ne yapıyorlar, ne diyorlar, durumlar nasıl? Taraftar istiyor. Yani bir futbolcu konusunu istiyor, Özcan Bizati konusunu istiyor. Umarım bu noktada Bursaspor takımı da, Bursaspor Kulübü de bu konuda basın mensuplarına ve camiaya seslenmeler açısından yardımcı olur Oktay. Ben teşekkür ederim Oktay.
Teşekkür ediyorum Barış abi.
Görüşürüz.
Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, Bursaspor Spor Toto 1. Lig'in 15. haftasında deplasmanda Denizlispor'u 3-1 mağlup etti. Yeşil Beyazlılar mücadelede oldukça etkili oyunuyla dikkat çektiğini sizlere aktarabiliriz. Hemen maçın hikayesini sizlere aktarmak istiyorum. Bursaspor mücadelenin 35. dakikasında Massimo Bruno'nun golüyle 1-0 öne geçti. Ardından Namık Alasko 40. dakikada farkı 2'ye çıkardı. Mücadelenin ilk yarısı 2-0'lık skorla bitti. Mücadelenin ikinci yarısında 59. dakikada Tim Matavž farkı 3'e çıkardı. Golcü oyuncu böylelikle gol şanssızlığını da kırmış oldu ve topu ağlara gönderdi. Ardından 61. dakikada Denizlispor'da Darri farkı 2'ye indirdi. Mücadelede başka gol olmayınca Bursaspor 3 puanı Denizli'den 3 golle aldığını söyleyebiliriz. Bursaspor almış olduğu bu 3 puanla birlikte küme düşme hattına girmişti ama artık yukarı sıçradı ve şu anda puan durumunda 13. sırada 17 puanla, 6. sırada bulunan Samsunspor'un 22 puanı var. Yani fark 5. Umarım daha kaybedilmiş hiçbir şey yok. Kötü bulutlar yok, kötü hava yok. Bursaspor kazanmaya devam ettiği sürece üst sıraları zorlayacaktır diyerek Denizli'den yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Bursaspor'da bugün ailesi olarak sizlere Bursaspor'un her anını canlı bir şekilde haberlerimizle, yayınlarımızla aktarmaya çalışıyoruz. Sizler de bursaspordabugün.com'a girerek, Facebook sayfamıza abone olarak, Twitter sayfamıza abone olarak, YouTube sayfamıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ben Oktay Kara, sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.